Öğle vaktiydi. Güneş hafiften kırpmıştı gözünü. Derken cıvıl cıvıl bir ses tırmandı gökyüzüne. Beni de yaz abi, beni de yaz bu seferkinde, ne olur, ne olur beni de yaz. Fatih'ti bu. Yeni öyküsünde kendisine de yer vermesini istiyordu abisinden. Tamam yazacağız, seni de bir gün yazacağız. Öyle hemen olmaz ki, İlham bu kardeşim. İlhamı da yaz, beni de. Gülümsedi abisi. Cennetin ipekten bir şalı olsaydı yüreğine dolandığına inanacaktı Fatih'in. Öyle duruydu, öyle katıksızdı ki. Hayatın en sevilesi yanı duruyordu şimdi karşısında. Bütün masumiyetiyle cevap bekleyen iki zeytin karası göz. Gel buraya dedi abisi. Kucağına aldı kardeşini. Sarıldılar sımsıkı. Hadi annemin yanına gitsen kim bilir ne güzel yemekler yapmıştır yine. Karnını doyur. Sonra da babam gelince camiye gideriz beraber, tamam mı dedi. Tamam abi dedi Fatih. Kur'an da okuyacak değil mi babam bize? Hı hı. Koşarak gitti Fatih. Birkaç dakika içinde yemeğini yemiş, sokakta oyuna dalmıştı bile. Gazze'li bir ailenin küçük oğluydu Fatih. 5 yaşına girmemişti daha. Ama rakamları sollayıp geçecek kadar zeki ve olgun bir çocuktu. Sürekli merakla bakan iri siyah gözleri, kulaklarının üzerine düşen saçları, geceyi bile uykusundan kaldıran cıvıl cıvıl sesiyle yalnız ailesinin değil, mahallesinin de göz bebeği olmuştu kısa zamanda. Annesinin sesiyle irkildi. Fatih, gel oğlum hadi, baban geldi, camiye götürecekmiş seni. Koşarak gitti annesinin yanına. Bak yine toza bulanmışsın, toprağa bulanmışsın, ellerin falan hep toz içinde. Hadi yıka da öyle gidin. Hadi oğlum dedi annesi. Yıkamazsam ne olur anne? Yine soruyordu. Susmuyordu o heyecanlı gözler. Geleceğin büyük adamlarından biri olacağının müjdelecisiydi belki de bu parlayan kandiller. Yıkamazsan Allah, Fatih kulum benim karşıma elleri çamurlu çıkıyor der. Üzülür mü diye sorunca çocuk, evet üzülür tabii oğlum dedi annesi. Tamam hemen yıkıyorum anne, üzülmesin. Ben onu çok seviyorum dedi çocuk. Koşa koşa gitti. Baktı annesi arkasından. Bu çocuk bir hediye olmalıydı kendisine. Şükretti oracıkta onu armağan edene, Allah'a. Aradan 3 ay geçti. Bir sabah kanı çekildi güzel kentin. Hastalandı bir anda, değişti. Artık öykü yazmıyordu Fatih'in abisi. Babası gizli gizli okuyordu Kur'an'ını. Annesinin güzel yemekleri tek çeşitte sabitlenmişti uzun süreden beri. Fatih aynıydı. Sorular soruyordu yine. En başta bu kocaman tabancalı ve değişik konuşan adamlar neden gelmişti buraya? Neden biz korkuyorduk onlardan? Neden sürekli insanlar ölüyordu? Biz ne yapmıştık onlara? Fatih ne yapmıştı?
Gökyüzünü mü kıskanmışlardı ondan, yoksa nefes alışını mı? Soruyordu ama bu kez cevap veren yoktu ona. Bir öğle vakti endişeler içinde camiye gidiyordu üç beden. Babası, abisi ve Fatih. Fatih evden çıkmadan gıcır gıcır yıkamıştı ellerini. Artık sokakta hiç oynamıyorum, ellerimi çamura bulamıyorum ama yine de yıkayayım, üzülmesin Allah'ım diyordu kendi kendine. Evden çıkmadan istemsiz bir şekilde sarıldı, bağrına bastı annesi onu. Annesi artık hep ağlıyordu. Öğle namazı. Her gün biraz daha boşalıyordu saflar. Fatih de fark ediyordu ama soramıyordu. Çünkü cevaplar yoktu artık. Kim bilir, belki de o çirkin adamlar öldürmüştü onun beklediği cevapları da. Babasıyla abisinin arasında duruyordu. Eğildi, rükûa vardı, sonra doğruldu derken secdeye, sonra sonra başını kaldıramadan bir gürültü koptu. Yer yarıldı, içine düşüyorum zannetti Fatih. Sonra karanlık, sonra bir ateş topu. Sıcak, acı tanımlayamıyordu Fatih. Hareket edemiyordu. Neler oluyordu bilmiyordu. Bir daha hiç öykü yazamadı abisi. Fatih'i de yazamadı, İlham'ı da. Hiç Kur'an okumadı babası sonrasında. Annesi hiçbir zaman yapamadı o güzel yemeklerden yeniden. Solukların kesildiği yerde alev alev yanan ateşin çığlıkları arasında inceden bir ses yükseliyordu gökyüzüne. Fatih minicik ellerini birbirine kenetlemiş bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Anne, anneciğim, ben yıkadım ama ellerim kan oldu. Allah üzülür mü anne? Bir Yudum Hikaye sona erdi. İyi geceler efendim.